Arkadaşlar herkese merhaba. Ben şimdi bu videoda Honda Civic ile ilgili bir bilgi vereceğim. Herhangi bir şekilde arıza yaptığında, yani arabayı çalıştıramıyorsunuz, aküsü boşalmış, çekici çağırdınız ve vitesin boşa alınıp çekiciye yüklenmesi gerekiyor. Şimdi elektrik olmadığı için arabada çalıştırma veya vitesi geriye doğru çekme imkanı olmuyor. Bu bir elektrik sistemi gerektiren bir durum olduğu için. Bunun çözümü de şu vites kolunun yanında gördüğünüz bu küçük kapağı açıyorsunuz. Bunun içine kontak anahtarını sokuyorsunuz. O zaman vites kolu serbest kalıyor, boşa çıkıyor, geri geliyor. Dolayısıyla elektrik olmadığı zaman arabada vitesi boşa almanın yolu sadece bu. Ben de bununla ilgili bir sıkıntı yaşadığım için öğrendim. Kullanma durumu olmadı ama bilgiyi almış oldum. Bunu da aktarmak istedim. İyi günler, hayırlı yolculuklar.